Evet çocuklar, şimdi de çuval yarışımız var. Çuvala katılmak isteyenleri sahnenin önüne alalım. Çuval sayısınca çocuk. Arkadaşlar yavaş, anneler babalar lütfen. Sadece çocuklar bulunsa yeterli.
Çocuklar şimdi çok oyunumuz var. Daha çok oyunumuz var. Herkes oynayacak, herkes yarışacak. Tamam mı? Sırayla herkesi oynatacağız yani. Üzülmeyin, tamam mı? Şöyle sahnenin aşağısını alalım. Bizde çuval da bitmez, balon da bitmez. Hadi. Var var, çok oyun var daha. Çocuklar tekrar oynayacağız. Gruplar halinde oynayacağız. Oynayamayanlar tekrar oynayacak, tamam mı? Şöyle sevgili büyükleri bir sahnenin dışına alalım biz. Çocuklarımız kalsın sadece lütfen. Şimdi değerli misafirler, biz bütün çocuklarımızı oynatmak istiyoruz. Bir önceki oynayan çocuklarımız diğer arkadaşlarına müsaade etsinler, olur mu? Herkes sırayla oyun oynayacak. Birçok oyunumuz var ama bir oyun oynayan arkadaşlar diğer arkadaşlarına müsaade etsinler. Şu orta alanı boşaltalım size zahmet. Çocuklarımıza yer açalım. Oynayamayan çocuklar üzülmesinler. Herkese yetecek oyunumuz da var. Balonumuz da var, çuvalımız da var.
Çocuklar bu oyunda da karşı tarafa doğru gidiyoruz. Erdoğan amcamızın olduğu yere. Oradan geriye doğru dönüp bu istikamete geri geleceksiniz, tamam mı? Çuval sayısının az olması oyunu birkaç kere oynayamayacağımız anlamına gelmiyor. Tekrar oynayabiliriz. Rahat olun.
Hazır mıyız çocuklar? Bekle, bekle. Üç deyince. Bir, iki, üç.
Can maral maral maral.
Kalk, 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 kalk. Devam, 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 devam. Evet, bir, birincimizin Ömer Faruk evladımız birinci olmuş. Evet, ikinci gruptakilere verelim çuvalları. Oynamayanlar bir daha alsın.
Yaylalara çağırırım gelsin, her türlü çiçekten bir tane devşir. Kız nişanlım gelmiş, çıkalım işi. Dağdan yar, dağdan yar, dağdan aşağı. Kürt kuzu oturmuş yoldan aşağı. Dağılmış saçları belden aşağı.
Evet, alanı boşaltalım misafirler. Çocukların yürüyeceği kadar. Evet, müzik. Bir, iki, üç.
Şu dağlar
Harikasın, harikasın.
çiçeği teze dağlar.
Evet, oynamayan çocuklara verelim çuvalları.
Çiçeği teze dağlar. Tutaydım yar elinden babam, çıkaydım size dağlar. Tutaydım yar elinden, çıkaydım size dağlar. Hadi leyli leylanım, ben yoluna kurbanım. Ya canım kurtulan lele, ya derdi dermanım.
Sıraya geçelim çocuklar.
Herkes hazır mı? Bakayım, bakayım, bak. Evet, dikkatli bir şekilde. Hazır mıyız? Biraz kenara. Bir, iki, üç.
Teze dağlar, şu dağlar eze dağlar, aman çiçeği teze dağlar. Tutaydım güzelimden beleş koydum size dağlar. Tutaydım yar elimden anam, çıkaydım size dağlar. Hadi leyli leylanım, ben yoluna kurbanım. Yan canım kınayım, yanır derdi dermanım.
Çuval yarışı bayağı tuttu Erdoğan Başkanım. Büyüklere de oynatalım. Yaptıralım, yaptıralım. Bayağı cevherler var. Hazır mıyız? Bir, iki, üç.
Şirine bermaliyam, ha malrabe, eçi malrabe, evalu delalu bermaliyam. Ha keçi hay çumme, izi hay çumme, devere herim kevale. Ha keçi hay çumme, izi hay çumme, devere herim oy meydane.
Evet, çuval yarışında son tur. Sonra devam edeceğiz bir daha. Oyunlarımız devam edecek.
Hay maşallah sen bu evde ha ha. Tek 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 can can ha.
Son tur yarışımız bu çuval yarışında. Hazır mıyız? Bir, iki, üç.
Lavu hayrane, sıbe meydane şer. Ay bize hayrane, lavu hayrane, delalu şirine bermaliyane.
Evet, tutuyoruz çocuklar. Tamam çocuklar. Çocuklar çuval yarışı tamamdır.